Ses deneme 5, 7, 8, 9, 10, 12. Can sen de bir ses ver de bir kayıda ses gidiyor mu kontrol edelim.
Ses deneme 1 2 3 Warwick.
Arkadaşlar tanıştırayım. Yeni editörümüz. Yayınlara gelenler ya da Elayja kanalından yayın kesitlerini izleyenler Can'ı zaten tanıyordur. Bir önceki videoyu aslında Can editledi. Bir şey söyleyeyim mi? Biz buradan top lane'e yürüsek çok vakit kaybeder miyiz? Etmeyiz. Hatta kurt başlarız. Çünkü yukarıda şu matchup'a karışmak istemiyorum. O matchup'la bizim çok fazla da bir işimiz yok. Bu kurt kurt başlayalım. Evet aynen. Yukarıdan aşağı gidelim. Bir önceki videoyu aslında Can editledi. Size söylemedik. LoL kanalını arkadaşlar yüksek ihtimalle yaza kadar falan şu an Hakkı editlemeyecek. Hakkı'yla da bu arada çalışmaya devam ediyoruz. Hakkı vlog kanalına inceden kayacak. LoL videolarını Can editleyecek. Can da ilk defa edit yapmıyor bu arada. Diğer kanalı zaten editliyordu. Biliyorsunuzdur. Herhalde beğendiniz ki yorumlar güzeldi. Hatta şöyle söyleyeyim Hakkı kardeşim. Kral bak işine. Bayağıdır editlerle ilgili yorum gelmiyorken Can'ın yaptığı editlere editler güzel olmuş, editör mü değişmiş diyen birkaç kişi vardı. Birkaç kardeşimiz yakalamış Can bu arada. Eline sağlık kardeşim. <laughs> Çıtayı yükselttin, haberin olsun. Artık ne yaparsın bilmiyorum.
<chuckles>
YouTube! Can'a da bir hayırlı olsun dedik. Can zaten bizdeydi yıllardır. İlk defa gelmiş gibi davranmayalım. Çok da şımartmayın arkadaşlar, götü kalkmasın. YouTube ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Bana video atmıyorum diye trip atmayan kardeşlerim. Oğlum bak öyle bir böyle dönemdeyim ki hayatımın gerçekten böyle bazen diyorum ki ulan kafamı tavus kuşu gibi böyle toprağa gömeyim diyorum. Harbiden o öyle bir dönemindeyim yani hayatımın. Bir insanın hani derler ya garibanın yüzü gülür mü be diye. Bir insanın yüzü hiç gülmez mi? Hayatta hep bir aksilik olur. Sanki bir simülasyondayım. Yukarıdan böyle oturmuş bir grup böyle bizi izliyor. Diyorlar ki ulan bunun hayatında da her şey son dönemde gidiyor. Hadi şu tuşa bas da bir... Vallahi böyle hissediyorum. Tam olarak böyle hissediyorum. Bu ay 3 tane monitörüm yandı arkadaşlar. Elektriğim o kadar çok sık git gel yaşadı ki Marmaris'in elektrik şeyi Aydem diye bir tane firmaya ait. Evin önündeki elektrik hattı eski olduğundan dolayı patlamış. O patladıktan sonra da tabii ki de direkt yani yan komşuyu onu bunu değil de direkt bizzat beni ilgilendiriyor. Benim çünkü oturduğum konuta gelen elektrik hattı patlamış olduğu için. Elektrik sürekli git gel kesinti yapıyordu. 3 fazlı, 3 fazlı. Ben çok anlamıyorum ama anlayanlar vardır illaki elektrik muhabbetinden. 3 fazdan 2 faza düşürdüler. Git gel muhabbetinden, kablodaki temassızlık muhabbetinden dolayı da 3 tane monitörüm yandı. Üzülüyorum, şu yüzden üzülüyorum. Allah şükür benim şu an yeni monitörüm var. Hatta dünyanın galiba en iyi monitörlerinden birini kullanıyorum şu anda. Yakında bunu da anlayacaksınız. Küçük bir spoiler oldu bu arada bu da size. Ama abi birilerine verebilirdim, çekiliş yapabilirdim. Cayır cayır çalışan 24 inç, 27 inç, işte 180 Hz, 240 Hz monitörler çöp oldu abi. Durduk yere gitti, çöp oldular. Neyse o aralıkta ben bunlarla cebelleşiyorum. Tamam evet ben de video atmak istiyorum. Ama zaten benim kanalımda şey muhabbeti yok. Merhaba.
Merhaba kanka, öyle kaçılıyor mu? Gel bir deneyelim. Kanka ben bir canavarım. Bak ben bir canavarım ve sen canavarın kurdun inine giriyorsun. Artistlik yapıyorsun. Ya kaçmaya çalışıyorsun. Denedim bir kere, anladın mı? Çalmayı denedin, artık o saatten sonra dövüşmek zorundasın. Bugün sizlerle beraber ormanda asla ölmeyen, sıfırdan bine bir saniyede çıkan Vampir Warwick oynuyoruz. Arkanıza yaslanın, keyifli bir video olacak. Şimdiden like atarsınız diye ümit ediyorum. Son video 4-5 gündür kanalda olmasına rağmen 4000 like zar zor görmüş. Ayıp ediyorsunuz. Onu da söyleyeyim dedim. Arada sıkıştırayım dedim. Ayıp ediyorsunuz yani. Yok ol. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hayatımla ilgili garip giden, beni böyle ikileme sokan olaylardan bir tanesi. Abi seni çok seviyorum. Videoların bana çok iyi geliyor. Yalnız zamanımı seninle geçirdim. İyi ki varsın. Canımsın. Bir tanemsin. Bir mukabele. Ben de aynı şekilde cevap veriyorum. Her şey çok güzel böyle. Flörtleşiyoruz yorumlarda. Erkek erkeğe. Kardeşimle. 4 gün 5 gün video atamıyorum. İşte abi video atmıyorsun, abonelikten çıkıyorum. Oğlum hani senin kötü gününde ben yanındaydım. Ne oldu şimdi? Biz gavur muyuz lan? Elayja düştü mü? Abi tekmeden. Ne oluyor lan? Öyle bir şey mi var? Hani kötü gününde ben yanındaydım. Hani abi kardeşlik ne oldu? Sen sordun mu abi ne oldu? Niye bir şey yapamıyorsun? Ya da işte var mı bir derdin tasan? Hayat size kötü değil ki oğlum sadece. Hepimize kötü. Bak yarın öbür gün oyun videosu çekemeyebiliriz. Türkiye öyle bir hale doğru ilerliyor yani.
Yitip gidecek
İnşallah olmaz öyle bir şey. Kanka sen ne yapıyorsun? Bak. Bak yiğidim aslanım reset almış. Bir tane şuradan kendine eşya koymuş burada hemen. Benim erkeğim geldi burada. Kanka o eski jungle'da oluyor be gülüm. Eski jungle'da oluyor be. Hemen smite atıyor da can dolduracak. Hedef mi şaşırtmaya çalışıyorum? Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Şş, bak reset siz ha, reset siz. Bana bak alo. Hop. Parılda ha. Gel kanka. Gel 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 gel. Gel. Lethal Tempo'nun elimden çıkan son atışlarını gördünüz mü? Dur, bir tanesi de benim. Teşekkür ederim. Bakayım başka var mı? <gasps> Kaçırdım. Tamam kaçırdım. Tamam. Şimdi bana diyorsunuz ki bazen abi niye reset atmıyorsun? Oğlum zengin olmamız lazım. IRL'de gerçek hayatta zengin değiliz. Bari oyunda zenginliğin tadına varalım. Öyle 3 kuruş parayla ay sonu eve gelmek gibi olmasın. Oyunda bari böyle 4000 5000 gold'la bir base atayım da diyeyim ki ulan para varmış lan. Para var, huzur var, oh be diyeyim. Anladınız değil mi? O yüzden birazcık base'leri uzatıyoruz. Şimdi dönebilirim. Giriş yapalım. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün arkadaşlar Vampir Warwick'le uzun zaman video atmadan sonra gelen bir Vampir Warwick'le rakip takımı çıldırtacağız. Yüksek ihtimal beni öldüremeyip F atacaklar. Genelde Vampir Warwick videoları 6-7 videoda çıkıyor. FF atmayan böyle çok dışlı bir takım gelmesi gerekiyor. Bakalım neler göreceğiz. Bir de ek olarak şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar benim kanalımın banner'ında diğer LoL YouTuber'larının, yani senelerdir bu şeyde özleşmiş LoL YouTuber'larının haricinde hani bende şey yazmıyor. Ona da dikkat edin. Her akşam saat 18'de yeni video. Yok öyle bir şey. Ben hep şunu diyorum. Diyorum ki size arkadaşlar, Ben canım sıkkınken, modum düşükken, işte moralim bozukken size video çekmiyorum. Bunu bu videoda bir kere daha açıklayayım, o konuyu kapatalım. Gün içinde stres yaşıyorsun. Hepimiz yaşıyoruz. İnsanlık hali. Akşamleyin bizim burada bu arada birçoğu zaman yaptığımız şey role play oluyor. Onu da söyleyeyim baştan yani. O konuda da delikanlı gibi açık sözlü davranayım ben size. Akşamleyin geldiğinde sen benim asık suratımı görmek zorunda değilsin. Ben de aynı şekilde bir YouTube videosu açtığımda ya da televizyon programı izlerken kimsenin asık suratını görmek zorunda değilim. Aa, ona basarsan olmaz. Merhaba. Aa, öyleli. Hadi. Ellerimi çek. Bizim karakter gerisini halleder. Ellerimi çektim. Vahşi bir kurt olduğu için ellerimizi çekebiliriz arkadaşlar istediğimiz zaman. Ben lane'i kaybedeceğim arkadaşlar. Kanka istersen motor ol. Senin yanındayım. Korkma. Motorları severim. Bunun konuyla alakası yok. Neyse. Öyle yapıyorum da diyor. <laughs> Anlamadı. O yüzden ben de bazen hani öyle bir oluyor ki şöyle söyleyeyim, canın sıkkın oluyor. İşte örnek veriyorum 100 üzerinden 30'lu 40'lı bir yerlerdesin, tamam mı? %30 %40 böyle düşük bir moraldesin. O aralıkta video çekebiliyorsun. Onu böyle bir şekilde handle'layabiliyorsun, tamam mı? Vücudun onu süspanse edebiliyor. Bazen ama böyle var ya, duvarları kırmak istiyorsun. Sinirden böyle köpürüyorsun. Böyle hayatın içinden geçerim falan dediğin noktalar oluyor. Onu süspanse edemiyorsun. Ben de öyle durumlarda video atmıyorum. Bu da ne hikmetse benim hayatımda çok sık oluyor arkadaşlar. Mesela 3 monitörümün yanması. İşte ondan sonra birkaç gün boyunca elektriğimin günde birkaç saat boyunca kesik kalması vesaire vesaire gibi durumlar bizde sık yaşandığı için oluyor. Ben bunları sık sık böyle telaffuz etmek istemiyorum. Çünkü bunlar da can sıkıcı konular. Yani ben burada her gün gelip de ağlayamam arkadaşlar. Şöyle oldu da böyle oldu. Allah canım çok sıkkın falan değil. Sevmiyorum bunu yapmayı. Ama beni buna video atmıyorum diye linç eden bir tayfa mecbur bırakıyor. Zaten bütün özelimi biliyorsunuz. Donumun rengine kadar biliyorsunuz. Yayında açılmıştı bir ara. Bu görüntü bu arada yanlış yerlere gidebilir. Bu görüntüyü yanlış anlamanızı istemiyorum. Rica ediyorum bu şu an göstereceğim görüntüyü götünüzden algılamayın. Daha bilmediğiniz ne var? Şöyle bir düşünün. Bak kafamda bir düşün, tamam mı? X isimli bir YouTuber düşün. Bir de beni düşün. Benim hakkında bildiğin şey daha çoktur. Kuvvetle muhtemel. İster LoL YouTuber düşün, ister başka bir şey. Beni biliyorsun, tanıyorsun, hayat hikayemi biliyorsun. İşte ne bileyim her şeyimi biliyorsun benimle ilgili. Ne zaman evlendim, işte eşim, eşimin mesleği, çoluğum var mı, çocuğum var mı? Merhaba. Kaçamazsın ki. Havada Tiamat şekli. Ah, ben çok hızlıyım. Bana gel, bana gel, bana gel. Ah. Gel bana, gel bana, bana gel, bana gel, bana. Ah. Gel bana, gel bana, gel bana. Ah. Gel bana, gel. Hani anladınız siz. Like atın. Konu kapandı buraya kadar da anladınız siz demek istediğimi.
Yayınlara da döneceğim bu arada. Elektrik muhabbetinin çözülmesini bekliyordum arkadaşlar. Aydem sağ olsun. Buradan Marmaris Aydem'e teşekkür ediyorum. Gelip kabloyu değiştirdiler. Sonunda bir düzelme yaşadık. Allah razı olsun. Yayınlara da geri döneceğim. Şimdi açılışımızı mahvolmuş kralın kılıcıyla yapıyoruz. Buradan gidiyoruz. Vahşi Hydra alacağız. Kullan almama gerek yok şu anda. Rün olarak sağ taraftan bakın, bu build'i yaparken ayakkabıyı satmak çok keyifli. Eğer ki ben ayakkabıyı satacağım Elayja, senin gibi ölümsüz olacağım, umurumda olmaz ayakkabı diyorsan kesinlikle ani darbeyle mükemmel avcı girin. Çünkü ultiyle yakalıyorsunuz adamları. Bir iki kişiyi zaten kestikten sonra karakter kuduruyor ya. Bir de Ghost girin bu build'i yapacaksanız. Çünkü ayakkabısız ve atak speed'le oynarken adamlara ne kadar çok vurursanız o kadar çok iyileşeceğiz ya günün sonunda. Mesela bu kardeş kendini güçlü zannediyor şu anda. Güçlü mü? Değil. Neden değil? Onu da söyleyeyim ben size. Mahvolmuş kralın kılıcı çıkmış bir var. Bana geliyor. Gördüm seni map'te kanka. 9 level'ım ha. Hadi kanka. Hadi kanka. Senin arkadaşın o oynayamazken sen nasıl oynayacaksın? Hadi. Birine bir vurursam onu da öldürürüm. Ben 9 level'ım, 10 level midi kesiyorum. Üstüne 7 level geri düşmüş Viego ama geri düşmüş bile olsa 950 vurdu bana. Hani anladınız değil mi? 2 vs 1 atıyorum. Benden bir level yüksek adama rağmen. Çünkü neden? Warwick bir kişiyi CC'den çıkartmadan öldürebiliyor arkadaşlar. Hikaye bu. Bot lane'imiz gelemedi. Sıkıntı değil.
Ya bir adam senin shop'unda şey yok mu? Ayakkabı yok mu?
Benim shop'umda ayakkabı yok kanka ya. Neden yok göstereyim sana. Bak şimdi izle. Bastım W'ye. Kaçta koşuyorum kanka?
500.
Gerek var mı ayakkabıya?
Şimdi gerçi 8 kilim var.
Gerek var mı ayakkabıya soruyorum.
O da ayrı mesele de.
İzle.
<laughs>
<laughs> Şimdi izle. Kaçtılar değil mi adamlar? İzle kanka. Bak şimdi. 3, 2, 1. Geliyorum. Geliyorum. Oğlum niye hızlanmıyorum? Warwick. Hah. Şimdi mi peki? Ah. Ah. Oğlum Viego'nun canı bunlardan daha yüksek. Viego'ya kabarıyorum. Bunlara niye kabarmıyorum? Neyse flashlarını aldık, birazdan keseriz. Peki bu kardeşimizin ormanında bir şeyler var mı? Şurada Allah, en sevdiğim şey. Ama bir şey diyeceğim. Bunlar bizim bot lane'imizi farmlıyorlar arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Seni koruyacağım dedi, kalkan attı ya. O orada iyileşti. Bitti, mahvolmuş. Tamam. Şimdi shop'umuzda ayakkabı var. Ama küçüğü. Büyüğüne gerek yok. Şimdi chatten şunu yazıyoruz. Lux. Kırmızı başlıklı kız hikayesini dinledin mi? Soralım mı arkadaşlar? Kırmızı başlıklı kız hikayesini dinlemiş mi Lux kardeşimiz? Şimdi arkadaşlar, Warwick oynuyorsanız yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? Birisi sizi keserse, size birisi bir artistlik yaparsa intikamınızı çok hızlı almanız lazım. Can, hadi edit skill'lerini deneyelim oğlum.
Efendim canım. Tabii efendim.
Yap bakayım bir şeyler. Hoppa!
Aduket. Gel buraya gel. Gel buraya. Kaçma. Slow mu? Alright. Gel buraya gel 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 gel. Gel yaparsın gel. Gel hadi. Yok anlatsana diyor. Gel bir anlatacağım kanka. Tamam arkasından Lux'ı gelecek. Ağacı kökten.
Hayda. Devamında ne gelecekti babaanneni? <laughs>
<laughs> Kralı diyelim. <laughs> Şimdi bizim Viego'dan ve şeyden alınacak bir intikamımız var Lux'tan. Jhin'i kestik uzaktan skill attığı için. Sıra Lux kardeşime geldi. Kanka geldim oyna. Oyna. Oyna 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 oyna. Sevgili Lux. Saatte 500 kilometre hızla. Gank atan. Kork. Kork. Tut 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 tut. Tamam. Kızın elinde değnek varmış. Kurdun teyzesine küfür edip chat yapmış. Hikayenin böyle olmadığını yemin edebilirim ama ben orada nasıl base attım onu bilmiyorum bu arada. Arkadaşlar burada hasarı maksimuma çekebilmek için her ne kadar vampir de olacak olsak Kraken almamız gerekiyor. Kraken'den sonra Kana Susamış ebedi açlık şeklinde devam edeceğiz. Çünkü vurmamız lazım ki iyileşelim. Atak speed gerekiyor. Kanka TP'm mi var? TP'si var arkadaşlar. Çalmıyoruz. Atmıyorsun ki kanka. Sen niye atmıyorsun yani? Ben burada bekliyorum. Ya da al sen yazmış, okey. Koridor push'umuz zaten hızlı. Kanka yanlış anlama da sen beni kime çekiyorsun? Ya bir canavar bahsediyorsun işte. Şşş, şşş. Bana yaklaşma. Benim seninle işim yok. Benim seninle işim yok. Hemen buradan aşağıya doğru. Adamın ormanını kese kese. Girin adamın ormanını full kesin. Zaten şu an o adam gelse sizi kesemez. Adamla sizin hiçbir işiniz yok yani. <laughs> Diana da arkama saklan. Allah. W'ye basıyorsunuz. Adamın zaten burada olduğunu biliyorduk ya bak. Dıdıt dıt dıt dıdıt. Dıdıt dıt dıt dıdıt. Adamın yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar bize. Hiçbir şey yapamaz. Sen ne yapıyorsun kanka? Aa, utanmadın mı? Tamam sensin. Sensin. Hadi canım. Bana denedin. Bana denedin. O da okey. O da okey. Ben olsam Warwick'e denemem. Arkadaşlar bu şampiyonun temposu hiç düşmüyor bir kere öne geçerseniz. Dakika 25-30 gibi artık böyle adamlar 5 kişi oynamaya başladığı zaman sıkıntı yaşarsınız. Ama onun haricinde temposu düşmüyor yani. Reset koyacağım burada. Biri gelirse direkt saldırırım bu arada kuduz köpek gibi. Hiç umurumda olmaz ama Kraken'im geldi ya, Kraken'i bitirmek istiyorum. Kraken cooldown için ebedi açlığa mı gidelim? Yok. Direkt Kanoslamış'a gidelim. Absürt bir şekilde iyileşmeye başlayalım abi. Bir gün kırmızı başlıklı kız elinde asayla ormana girmiş. Yapma! Yapma! <laughs> Kurt onu görünce hayır!
Sinirlendim. Ben yazı yazıyordum. Kurt asayı alıp <laughs> gülelim şöyle bir. Onlar. O kız Viego muymuş diye. <laughs> Onlar da Viego'ya yükleniyorlar. Abi ne yapıyorsun? En sevdiğim top. <gasps> Bak. Bak. Bence Viego mental olmuş arkadaşlar. Hem biz chat yapıyoruz hem onlar <laughs> Viego'yu sokmuş diye. Gülmememiz gerekiyor böyle şeylere de. Hadi gülelim. Ayıp olmasın. Bizim bot 1-10 oynuyor. Ne yapıyorsun kanka? Ya çalsan Zyra, bir de bunu ADC'nin alması gerekiyor oğlum. Sen deli misin? Niye alıyorsun bunu? Bizim bot lane totalde 16 kere ölmüş. Mid lane de çok ölmüş. Böyle izlerken şu an şey gibi geliyor olabilir arkadaşlar. Lan Elayja açtı. Kesiyorsun adamları, tamam ne var falan. Oğlum bütün takım motor olmuş. Mundo hariç. Mundo hariç şu an benim bütün takım motor, farkında mısınız bilmiyorum. Ve güzel bir kısım var oyunda. Şunlar çok kırılgan. Bak şimdi izle. Dıdıt dıt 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 dıt. Merhaba. Tak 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 tak. Kanka adama neyle vurdun? Mundo. Mundo'nun elinde satır yok. Bence başka bir şey o da. Ayıp olmasın diye satır görüntüsü vermişler. Beyzbol sopasıyla vuruyor gibi geldi bana. Trundle'vari bir şeydi o görüntüydü. Ghost alan VV yenildik, tebrikler takım. Üzücü. Gerçekten üzücü. Ghost alan VV. Bu arada VV Ghost girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bir ara vardı ya, VV ile Challenger'da rank 1 olmuştu bir tane şey vardı. Yabancı adam. Adı aklıma gelmiyor. İzleyenler Warwick sapıkları bilirler. O da uzun süre Ghost oynuyordu. Bak şimdi. <sighs> Kanka sen bana vur. Şimdi tamam mı? Vur sen bana. Vur vur sen bana vur oğlum bak. Mükemmelsin ha. Ama vur oğlum bana bak. Oğlum yanında bir sürü köpek var. Ben sana bu kadar köpeğin useless olduğunu, bir tane kurdun nelere mal olduğunu göstereceğim. Vur kanka. Vur kanka sen bana. Vur vur. Bas bütün skill'lere bas. Adamsın vur. Oo. Masaj kaç TL? <laughs> Vur kanka. Sırtıma masaj yaptırıyordum. Yanlış anlaşılmasın bu arada arkadaşlar. Lavuğun Ignite'i yokken imkansız. Hiçbir şey yapamaz. Ignite atması lazım. Ya Ignite ya hiç. Öyle söyleyeyim yani. İğrenç bir şampiyon ya. Ha bir de kaçmak istesen kaçamazsın ya. Adamların üstüne 700 de koşuyor.
18 level'ız. Ne yaptık? 23 dakikada sohbet muhabbet ederken ben 250 CS yaptım. Niye? Çünkü reset almıyorsun. Karakterinin canı açılmıyor. Üzerinde Hydra olduğu için orman kamplarını çok hızlı kesiyor. Ultinle sürekli birilerini yakalayıp tek atabiliyorsun. Şu tempoda çok az şampiyon var bu arada ormanda. O yüzden ben size lig kasın dediğim zaman hep Warwick öneriyorum. Bu build değil, daha farklı build'le bunu anlatarak oynadığım bir versiyonu gelecek bu arada. Çünkü absürt arkadaşlar. Böyle oynarsanız kaybetmezsiniz yani Ranked'da. Ya takımın çok kötü gelmiş olması lazım. Yani kaybetsen de 10 maçtan birini. Yapma Viego. Ona ölme, o çocuk çok kötü durumda. Kanka bir skill at. Bastık W'ya. Q'ya basılı son anda tutacağız. Neden? Bak şimdi adam bana vursun, izle. Bana vur, bana, adama vurma. Bana niye vurmadı? Adama vurdu, hiçbir şey olmadı. Neden? Ben anlamadım, bir dakika. Oğlum tank değilsin Diana, sen nasıl bu kadar hasarı tanklıyorsun? İzleyin izleyin. Neyse, elinde asa var. Abi. Naafiri demin gördün. Kanka vuruyorsun ve çarın hoşuna gidiyor. Neye inandın da yanında adam varken dedin ki ben bu işi yaparım? Bilmiyorum neye inandı da bu işi yaparım dedi. Bilerek kasıtlı olarak bekledim saldırsınlar diye. Arkadaşlar ebedi açlığın bir de boktan yanı ne biliyorsunuz mu? 25 cooldown'un vardı. 61 cooldown'a çıkıyorsun. 61. Son eşyanı alırsın. Ben sana söyleyeyim burada. Zaten şu an fullsün. Buradan lifesteal alıyorum, buradan alıyorum, buradan alıyorum, buradan da alıyorsun. Belki bir hextech silahlı kılıç. Hani hem slow hem pasifin gücünü arttırıyor, hem Q'yu arttırıyor, hem R'yi arttırıyor. AP hasarı da vuruyorsun ya. Ekstra ekstra iyileşme için güzel olur. Ama alacaksan da son eşya diye düşünüyorum ben onu. Şu an 420 AD bir Warwick'ten bahsediyoruz. Ulti attığım adam zaten tek yiyor benim. Biliyorsunuz değil mi bunu? Yani tek yemese bile 100 canı falan kalıyor. Q'lu ısırıyorsun, öldürüyorsun adamı. <sighs> Bastık W'ye. Gidiyoruz ve öldürüyoruz. Hocam ben bir hızlanmak istiyorum da. İğrenç bir şarsın. Gerçekten iğrenç bir şarsın. Bir dakika, bana vuracaklar mı? Naafiri sırtıma masaj yapar mısın? Biraz ısırsana. <laughs> Ben bugün niye böyle bir halimdeyim ya? Şöyle sırtıma döneyim de sırtıma doğru yapsınlar masajı. Gelin beyler.
Zor. Q'la ısırdım. Animasyonu geç geldi. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bu arada Ignite yediğim için öldüm. Yoksa imkansız ölmem. Animasyonu geç geldi. Yani şöyle bir şey var Warwick'te. Main'leri biliyor da bilmeyenlere söyleyeyim. Arkadaşlar Q ile ısırdıktan sonra önce damage çıkar hesaplamada. Damage çıktıktan sonra iyileştiğin can çıkar. Hasar çıktı ama öldüm. Eğer ölmeseydim orada Q'la ısırdığımda 1500'e yakın bir iyileşme alacaktım. Haberiniz olsun. Şimdi şunu satalım. Hextech alalım. Bir de şundan lazım. Nice. Kardeşim masaj salonu diye geldik. Tellak gibi dövüyorsunuz. Samet hamama gidersin tellak döver ya kanka. Öyle dövmediler mi?
Vallahi.
Sırtımı ezdirecektim ben alt tarafı.
Vallahi öyle oldu.
Tekme tokat girişti adamlar bana. Eskiden League of Legends'ta sürekli böyle trash talk dönerdi arkadaşlar. Kimse kimseye küfür etmezdi. Böyle komik esprileşme, sohbet dönerdi. Artık ama bu kültür unutulup bunun yerine sürekli küfürleşme olduğu için bunu bile insanlar yanlış anlıyor. O yüzden bunu yaparken bile çekiniyorsun. Ulan adam anlamaz da şimdi yine küfre kalkar mı falan diye. Hadi birine gidelim. Kırmızı başlıklı kız olarak Lux'ı seçmiştik biz. Merhaba. Lux çok özür dilerim ya. Çok özür dilerim Lux. Bakın ultiyle tek atıyorum vardı. Ulti Q. Ya lifesteal build'i kasmışım ben baktığımda ama ulti Q atıyorum tek yiyor. Bilenmiştik Lux'a iyi oldu. Ultimde 20 saniye var. Ah, sen şaka yapıyorsun. Ne yapsın oğlum bu adam? Bir de yani artık yeni build'inde böyle kritikli mritikli bir şeyler kasıyorsun ya. Yani ne olursa olsun tek yiyor adam maçın sonuna kadar. Kalkan yay koruyucu falan alması lazım. Onda da işte biraz fazla dayanıyor. Ultimiz geri döndü. Gidelim yine birini tekleyelim. Hocam. Hocam yapma be. Şöyle bir arkalardan dolaşalım. Gidelim Jhin'i tekleyelim. Aa öldürdüler adamı. Ya da oyunu bitirmeyip. Aha. Vur kanka. Oh. Vursana kanka. Vur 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 vur. Oh. Ne? Ne yapıyorsun? Lan benim videomdu lan bu. Bu benim videom. <laughs> Oğlum bunda 9000 HP yanmış. Base'e giriyor o hastası. Bir de hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar Mundo 61k kime vurdu? Top lane'de Sion'u Q ata ata mı vurdu? Allah'tan benden çok iyileşmemiş. Benden çok iyileşseydi sinirim bozulurdu. 31k iyileşmişiz. Şöyle bir şey var. Rakip takımda Mundo'yu kesebilecek pick yoktu. Neden biliyor musunuz? Jhin'in 4 mermisi yetmez. Rakip takıma ya Vayne'i transfer edecektiniz ya da beni. Ben kesin keserdim bu arada %100. Hiçbir şansı yoktu. Ama adamların Mundo'yu kesecek pickleri yoktu ve Mundo da hayvan gibi kastı. Mundo videosu da gelir bu arada. Güzel şampiyon. Yemek yiyen kardeşlerim, afiyet olsun. Seviliyorsunuz. Şu 2-3 gün içinde yayınlara başlayacağım. Videoları tekrardan bir düzene koyayım. Her gün video sözü vermiyorum ama elimden geldiğince hayat güzel geçtiği sürece video atacağım. Zaten az çok hepimiz aynı ülkede benzer şartlarda yaşıyoruz. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gününüz güzel geçsin. Hoşçakalın.